Evet, İsra suresi on dokuzuncu ayette diyor ki pandalarım, kim de mümin olarak ahireti ister ve ona ulaşmak için gereği gibi çalışırsa bunların, e, çalışmaların karşılığı ona verilir. Hangisi çıkarılabilir? İstemek insanın tercih hakkı ve iradesiyle alakalıdır. Evet, bak Allah insana tercih etme hakkı verilmiştir. Aldım, bir olmayanı eledim. Bir şeyi elde etmek için emek vermek gerekir. Çalışırsa diyor, ikiyi de aldım, iki olmayanı eledim. Allah insana kaderini önceden belirlemiştir. Allah insana bunun karşılığını verir diyor. Kaderi önceden bilir. İşte evrendeki mükemmel düzen, uyum, kaderden falan vesaireden bahsediyor mu? Bahsetmiyor. üç cortlandı. O zaman cevap bir ve iki yani B seçeneğidir. Evet, yasalar sorusu. Paragrafta toplumsal yasalardan bahsetmiş, toplumda meydana gelen bozulmalar, işte müdahale edilmediği takdirde bu toplumun ta-, e, tamamına yayılır. Bu yüzden toplumsal yasalar önemlidir demiş. Hangisi toplumsal yasalara karşılık gelir? En iyi karşılığı hangisidir diye bizlere sormuş pandalarım. Bakalım A seçeneğine. Ayet olarak veriyor. Sen Allah'ın yasasında hiçbir değişiklik bulamazsın. Sen Allah'ın yasasında asla bir sapma göremezsin. Allah'ın bütün yasaları olabilir değil mi? Evrendeki toplumsal yasalar, fiziksel yasalar, biyolojik yasalar olabilir. En iyi dediği için bunu eledim, cortlandım. B seçeneğinde diyor ki her toplumun, toplum deyince hemen buraya yapışma çünkü devamı geliyor. Belirli bir eceli vardır. Ecellere geldiğinde onu ne bir an erteleyebilir ne de bir an alabilirler. Yani insanın ne zaman doğduğu, ne zaman öldüğü, canlıların yaşaması, ölmesi gibi konular ne yasasıydı? Biyolojik yasaydı. Unutmuyoruz. C seçeneğine baktığımızda diyor ki öyle bir fitneden sakının ki aranızda yalnız haksızlık edenlerin erişmekle kalmaz, hepsine erişir. Yani Allahü Teala fitne fücurluk yapmayın, haksızlık yapmayın diyor. Bu hangi ki insanları, hangi yasayı ilgilendirir? İnsanları ilgilendirir, yani toplumu ilgilendirir. Toplumsal yasadır pandalarım. D seçeneğine baktığımızda diyor ki ey insanlar, biz sizi basit bir sudan yaratmadık mı? İşte o su belli bir süreye kadar sağlam bir yerde yetiştirdik. Sonra ona ölçüyü de bir biçim verdik diyor. Yine insanın su, Allah'ın insana su vermesi, suyun yaratılışı, suyu belli bir süreye kadar sağlam bir yerde durması, bunların hepsi nedir? Fiziksel yasalardır. E bize ne soruyor? Toplumsal yasayı soruyor. O zaman cevabımız C seçeneğidir. Yapıştırdık.
Diyor ki bu hadisten aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir diyor pandalarım. Delikanlı, sana bazı şeyler öğreteceğim. Allah'ı gözet ki Allah da seni gözetsin. Allah'ı gözet ki Allah'ı daima yanında bulasın. Bir şey istediğini Allah'tan iste. Yardıma muhtaç olduğunda Allah'tan yardım dile. Şunu bil ki bütün insanlar sana fayda vermek için toplansa dahi Allah'ın takdiri dışında sana faydalı olamazlar. Ayrıca bütün insanlar sana zarar vermek için yine toplansa dahi Allah'ın takdiri dışında sana hiçbir şekilde yarar da sağlayamazlar. Bu konuda kalemler kaldırılmış, yani karar verilmiş, sayfalar kurulmuş, yani hüküm kesinleşmiştir. Bu bir hadis-i şeriftir. Hangisi çıkarılabilir? Külli iradenin insan hayatındaki önemi, zorla yapılan işlerden sorumluluk olmadığı, şimdi burada zorlukla alakalı bir şeyden bahsetmiyor ama bir hepsini bir okuyalım. Kimsenin başkasının günahını yüklenmeyeceği, cüzi iradenin insanı özgür yapan değer olduğu. Şimdi diyor ki sen elinden geleni yap, hepsini Allah'tan iste. Allah'ın gücü sonsuzdur diyor pandalarım. Sonsuz gücü olduğu için her şeyi yapabilme yetisi var. Her şeyi yapabilme yetisi Allah'ın nesidir? İradesidir. Allah'ın iradesi cicik irade mi, cüzi irade miydi? Büyük irade, külli irade miydi? Külli iradeydi. Bak A seçeneğine, külli iradenin insan hayatındaki öneminden bahsediyor. O zaman cevabımız A seçeneğini yapıştırıyoruz Pandor'uz. Evet, diyor ki bir Hazreti Ali'nin sözünü vermiş. Yargılardan hangisi çıkarılabilir diyor pandalarım, bakıyoruz. Sen rızkı aradığın gibi rızık da seni arar. Bu yüzden için rahat olsun. Rızık ecel gibidir, seni takip eder diyor. Hazreti Ali'nin bu sözünden rızıkla ilgili yargılardan hangisi çıkarılabilir? Ya Hazreti Ali ne diyor? Sen rızkı ara, endişelenme, rızık seni bulur diyor. Sakin ol, için rahat olsun demiyor mu pandalarım? İçin rahat olsun diyor. Alırım. Endişelenmeye, kapılmana gerek yok. Bulmak için emek harcamak gerekiyor. Sen rızkı ne yapıyor? Sen rızkını diyor, ara diyor. Rızkın da seni arar diyor. Rızkı aramak için bir emek gerekir. Bunu da aldım. Eninde sonunda sahibini bulur. Rızkın da seni bulur demektir aslında. Sen rızkını aradığında rızkın da seni bulur. Bunu da alırım. O zaman cevap bir, iki ve üçtür. D seçeneğidir.
Bu parçada evrensel yasalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor pandalarım. Diyor ki Yüce Allah evrenin işleyişini sebep-sonuç ilişkisi içinde belli yasalarla bağlamıştır. Evren bu şekilde devam eder. Bu nedenle insanların evlerinin işleyişiyle ilgili Allah'ın koyduğu yasaları gözlem ve deney yöntemleriyle öğrenip ona göre hareket etmeleri gerekir. Nitekim dere yatakları büyük yağış olduğu sel ile karşılaşır ve buraya yapılan yapılar zarar görür. Bu insanın gözlem ve tecrübeleriyle sahibidir. İnsanın bu şehir, buna göre şehirleşmeyi dere yatakları dışında yapılmaması, yapmaması gerekir. Dere yataklarının dışında yapması gerekir. Şimdi dere yataklarımız, dereyi şuraya dere olduğunu düşün. Dere kuruyor. Dere kuruyunca buraya hemen evler inşa etmeye başlıyorlar. E yağmur yağıyor, dere çünkü çukur burası. Yağmur yağıyor, pıtır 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 evleri sel götürüyor. E diyorlar ki yani burası zaten dere yatağıydı, yani önceden dereydi, sen bunu göz göre göre lades yapamazsın diyor, tamam mı? Buna göre Allah'ın koyduğu yasalara uymak gerektiğinden bahsediyor. Bakalım. Hangisi evrensel yasalarla ilgili çıkarılamaz? Dikkat edilmesi halinde insanların zarar görebileceği, dikkat edilmemesi halinde evet dikkat edilmiyor ve insanoğluna zarar veriyor, evlere gidiyor. Hayatın onlara göre ayarlanması gerektiğini, evet evrensel yasalara göre mesela buraya evler kurulmaması gerektiği, toplumsal etkisinin fazla olduğu, evrenin işleyişini sağladıkları. Şimdi toplumla alakalı bir şeyden bahsetmemiş. İnsan ilişkilerinden bahsetseydi toplumsal yasa olurdu. İnsan ilişkileri. Ama insan ilişkilerinden bahsetmediği için paragrafta cevap C seçeneği. Evrenin bir işleyişini sağlıyor. Yani dere yataklarında de su olur. Evrenin işleyişidir. Bu dere yataklarında insanlar su içmek için ya da işte yıkanmak için ya da herhangi bir su ihtiyacı için kullanır. Ev yapmak için boşluk alan olarak kullanılmaması gerekir. Evrenin işleyişi bu şekildedir. Allah Teala tarafından sağlanır. Bu, bu çıkarılır. Ama insan ilişkilerinden bahsetmediği için cevabımız C seçeneğidir. Evet pandalarım, bildiğiniz doğru tevekkül anlayışı ve yanlış tevekkül anlayışı sorularından bir tanesi bize hangisi doğru tevekkül anlayışı örnek gösterilmez demiş. Tevekkül neydi? İnsanın gerçekleşmek istediği herhangi bir iş için gereken her şeyi yaptıktan sonra Allah'a dayanıp güvenmekti. Antrenmanlarına katılmayıp başarı isteyen futbolcu. Şimdi sen antrenmanlarına katılmıyorsan başarı e, istemen saçma. Bu yanlış bir tevekkül anlayışıdır. <clears throat> Bize zaten doğru tevekkül anlayışı değil yanlış tevekkül anlayışını sormuş. Cevabı bulduk. Ama diğerlerine de bakalım. Tarlasının bakımlarını yapmış mı? Yapmış. Doğru. Sonra da bereket bekleyen. Yani kimden? Allah'tan. Tamam. Tevekkül anlayışı doğru. Derslerine yeterince çalışmış mı? Emek vermiş mi? Evet.
Bu da doğru. Sonra başarı beklemiş. Aracının bakımlarını yaptırdıktan sonra hayırlı yolculuk isteyen, yani kazasız belasız yolculuk isteyen şoför. Tamam, emek vermiş. Gençler, doğru tevekkül anlayışı için senden emek ister. Hangisinde emek yok? Antrenmanlara katılmayan futbolcuda. O zaman cevabımız A seçeneğidir. Panda ordusu. Şimdi tarla fare, farelerinden bahsediyor pandalarım. Diyor ki bu parçada aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor pandalikolar. Diyor ki tarla fareleri tüm bitkileri baş düşmanıdır. Bitkilerde, tohumlarda, köklerde ve meyvelerle beslenir. Özellikle ekili alanlarda, çayır ve meralarda yeşil bitkiler kendilerini, meyvelerini, köklerini ve tohumları tüketirler. Bu hayvanların doğal düşmanları ise kedi, köpek, tilki, gelincik, sansar, baykuş, leylek, atmaca, doğan, şahin, kartal ve yılanlardır. Tarla farelerinin düşmanı olan bu hayvanları bilinçsiz şekilde avlandığında bölgede tarla fareleri artmaya başlar. Yine diyor insana zarar verir ve dengeyi sarsar. Yani diyor ki sen diyor gidersen diyor bu yırtıcı hayvanları öldürürsen diyor yırtıcı hayvanları yiyen hayvanları öldürmüş olur, tarla faresini yiyen hayvanı öldürmüş olursun. E, tarla faresini yiyen hayvanı öldürürsen diyor tarla fareleri ortaya çıkar, senin tarlanı hasadını mahveder diyor. E yine doğadaki dengeyi e, bu ekosistemde bu bunu yer bu bunu yer. Burada bir parçayı alırsam diyor bu sefer denge bozulur, ortadakine zarar verir. E, ortadaki kim? Kim oluyor ortadaki pandalarım? İnsan oluyor, insana zarar verir diyor. Hangisi çıkarılamaz? Allah'ın belirlediği doğal denge konusunda hassas olunmalıdır. Evet, hassas olunmalıdır. Dengeyi bozmamamız gerekiyor. Evrendeki dengeye verilecek zarar bir şekilde insana geri döner. Evet, tarla farelerini, e, yırtıcı hayvanları, yırtıcı hayvanları öldürünce bu sefer yine insana zarar veriyor. Tarla fareleri artıyor. Allah canlıları birbirleriyle belli bir dengede tutmaktadır. Evet, bir denge, bir ekosistemi vardı değil mi? Evet. Fiziksel yasalar evrenin işleyişini sağlayan evrensel bir niteliktir. Bu fiziksel yasa değildir pandalar. Bu bir biyolojik yasadır. Burada sizi cortlatmak istemiş. Düşmüyoruz. Cevabımız D seçeneği. Yüce Allah insanları evreni gözleme, gözlemlemeye davet etmiştir. Bu tavsiye üzerine tarih boyunca Müslümanlar, alimler al, e, evreni anlamaya, evrenin düzenini keşfetmeye gayret etmişlerdir. Bu alimlerden biri de sekiz yüz elli dokuz dokuz yüz yirmi dokuz yılları arasında yaşamış olan Battani'dir. Battani bundan sonra bin yıl kadar önce matematikte trigonometriyi bulan Müslümanlar bir astronomi ve matematikçi olarak bilinmektedir. Battani ayın Güneş etrafında dönmesini üç yüz altmış beş gün beş saat kırk sekiz dakika yirmi dört saniye olarak hesaplamıştır. Ee, günümüze, günümüzde ise bu üç yüz altmış beş gün beş saat kırk sekiz dakika ve kırk altı saniye olarak hesaplanmıştır. Bak mükemmel, tam yüzyıllar öncesinden bahsediyorum. Adamda teknoloji yok. Mükemmel hesaplama. Yani battaniye yirmi iki saniye yayın, yanılmıştır. Sadece yirmi iki saniye. Bakalım bu metinden hangisi çıkarılabilir? Evrendeki düzeni anlamaya çalışmak ilahi bir emirdir. Çünkü Allahü Teala hiç düşünmez misin, akletmez misin, evrene dön bir bak diyor zaten. Burada da bahsetmiş, alırım. Battani fiziksel yasalar üzerinde çalışma yapmıştır. Evet, Allah'ın koyduğu bu günler, aylar, e, yıldızlar, işte suyun kaldırma kuvveti gibi durumlar fiziksel yasadır. Alırım. İnsan özgürlüğü oranında sorumlu olan bir varlıktır. İnsanı özgür ve sorumlu tutan bir şeyden bahsetmiş mi? Bakalım. Tarih boyunca evreni anlamaya çalışmaktır. İnsanla alakalı bir şeyden bahsetmemiş. O zaman bunu cortlattık. Cevabımız bir ve iki B seçeneği diyoruz. Panda ordusu. Ebu Huzeyme isimli bir sahabi Hazreti Muhammed'e biz hastalıklardan korunmaya çalışıyoruz, dua ediyoruz ve tedavi oluyoruz. Bunlar kaderi değiştirir mi diye sormuş. Peygamber Efendimiz de onlara hastalıklardan korunmaya çalışmak, dua etmek ve hastalanınca tedavi olmak da kaderdendir demiş. Yani kaderi sadece Allah'tan beklemek değil, elinden geleni yapmak, dua etmek, tedavi, hasta başına geldiğinde bile e, tedavi et, e, olmak istemek ya da hastalıklardan korunmak istemek İslam dininin gereğindendir ve bu da bir kaderdir demiş. Buna göre bu hadiste hangi yargılar çıkartılabilir? İnsan çabası kader kapsamına değerlendirir. Çünkü hastalıklardan korunmaya çalışmak, hastalanınca tedavi etmek, dua etmek bunlar nedir? İnsanın iradesi ve çabasıyla değil mi? Çabada var mıdır? Evet, otomatikman çaba vardır. Alırım. İnsan sağlığı için önem almalıdır. Hastalıklardan korunmaya çalışmak sağlığı için önem almaktır. Alırım. Hastalığın şifası için dua yeterlidir. Şimdi dua etmekten bahsediyor ama sadece tek başına dua yeterli mi? Tek başına dua yeterli değildir pandalarım. Duacı hiçbir şekilde hastalıktan korumaya çalışmayacaksın. Sonra duacı Allah'ım sen benim hani hastalığıma şifa ver. İşte ama ben işte sürekli cips yiyeyim, ben sürekli soğuk sularda terleyince soğuk sular içeyim ama ben hasta olmayayım. Böyle dünya yok. İlk önce kendimize bakacağız. Bunun için çaba sarf edeceğiz. Peygamber Efendimiz öyle söylemiş. Sonra dua edeceğiz. İşte sonrasında Allah'tan ne gelirse razı olacağız ve tedavi olmaya çalışacağız gelirse de diyor. Ondan öncesinde de korunmaya çalışacağız diyor. O yüzden sadece dua yeterli değil. Tek başına yeterli Değildir. O yüzden bunu eleyince cevabımız ne oldu? bir ve iki, yani B seçeneği panda ordusu. Bir paragraf vermiş, hangisi çıkarılamaz diyor pandalikolar. Tarımsal üretimde verim için gübreleme yapmak gerekir. Ancak yapılan araştırmalara göre suni gübrelerin uzun dönemde toprakta zararlı etkiler meydana getirdiği görülür. Bu zararlı etkilerin çoğunluğu yanlış tekniklerde ve ihtiyaç durumunda fazla gübre kullanmasından kaynaklanmaktadır. Suni gübrelerin olumsuz etkileri toprak tuzluluğu, ağır metal birikimi, sularda doğallığın bozması, nitrat kirliliği, kükürt ve azot içeren gazların hava kirliliğine sebebiyet vermesi ve sera etkisinin artması gibi sorunlara sebebiyet vermektedir. Bunun yanında ürün üzerinde kalıntılar bırakmakta ve insan sağlığını olumsuz etkilemektedir. Yani aslında Allahü Teala tarafından doğal gübreler kullanılması, suni gübreler zamanla Allah'ın yasalarına aykırı olduğu için insana yine zarar veren bir durum olmasından bahsediyor. Bakalım. A seçeneği diyor ki gübrelemede aşırı kullanımı çevreye ve ürüne kullanma, kullanılanlara zarar vermektedir. Evet, aşırısı da zararlı diyor, doğru. Doğa ve sebep sonuç ilişkisi içerisinde işleyen bir özelliğe sahiptir ve sen bu sebep sonuç ilişkisini bozma diyor, aslında alırım. Üretimde daha çok verim elde etmek için her yol kullanılamaz pandacım. Kullanılamaz. Üretimde her yol mübah değildir. Fazla gübre kullanmak, eksik gübre kullanmak, bunlar yanlış diyor. Her yolu kullanma diyor. Bir mantıklı hareket et diyor sana zaten. Biyolojik yasalara dikkate alınarak üretim yapılması gerekir. Biyolojik yasalara dikkate alınmadığı için fazla gübre ve suni gübre toprağa zarar verir. Allah'ın yasasına aykırıdır. Yine sana zarar verir diyor. Buna göre dikkat al. Dikkate alarak hareket et. Sonra da sonucunu e, olumlu olarak karşılığını al diyor. E, bunu da alırım. O zaman cevabımız cortlamamanın C'si.